Bugün taraftara Ali Koç'un başkanlığı bırakmama sebebi sizce ne diye sorduk.
Abi adam şampiyon olmak istiyor, kazanmak istiyor, şansı yok, kazanamıyor. Şimdi adama diyemeyiz sen bu takımı istemiyor, kazanmaz, şampiyon olması istemiyor. Adamın suçu günahı yok yani. Adam elinden geleni yapmaya çalışıyor, başaramıyor. Bir yapı var, yapı kardeşim. <laughs> Bu yapı doğru bir şey. Ama Aziz Yıldırım, Aziz Baba olsa daha iyi olurdu ama Ali Koç da iyi, yapacak bir şey yok. Bir şekilde olacak yani.
Artık kendi adamlarını mı yerleştirmiş oraya, çözemedim bilmiyorum ama gitmesi gereken bir isim. Bu şimdi değil yani, yıllar önce gitmesi gereken bir isimdi. Hani sadece konuşuyor.
Fenerbahçe'de tek çilik var yani. Mesela yaklaşık 20 senedir iki başkan tarafından yönetilmiş. Galatasaray öyle değil. Galatasaray mesela başarılı olmadı mı hemen gönderiliyor.
Başarılı olsa da gidebiliyor abi.
Başarılı olsa dahi gidebiliyor.
Ali Koç arkada mangal keyfi yapıyor. Tribündeki insanlar da ağlıyor. Bana da et yok mu diyorlar. Ama Galatasaray taraftarları öyle değil. Galatasaray taraftarları hücum ve bağlı insanlar hepsi kendi şeyine, takımına.